Uzun zaman önce Thebes şehrinde hüküm süren Kadmos ve kraliçesi Harmonia'nın çocuğu olarak dünyaya gelen Oidipus'un hikayesi, antik Yunan tragedya geleneğinin en etkileyici örneklerinden biridir. Kadmos ve Harmonia'nın mutlu bir evliliği, Oidipus'un doğumuyla birlikte korkunç bir kehaneti tetikler. Delphi Oracle'ı, Oidipus'un büyüdüğünde kendi babası Kadmos'u öldüreceği ve annesi Harmonia ile evleneceği kehanetini yapar. Kral ve kraliçe, bu korkunç geleceği önlemek adına bebek Oidipus'u öldürmeye karar verirler. Ancak bir hizmetkar tarafından kurtarılan Oidipus, başka bir aile tarafından Korint'e gönderilir. Korint kralı Polybus ve kraliçe Merope tarafından evlat edinen Oidipus, büyüdükçe Delphi Oracle'ının kehanetinden haberdar olur. Gerçek ailesini ve kaderini öğrenmek isteyen Oidipus, Delphi Oracle'ına danışır. Ancak kehanet Oidipus'un gerçek ailesini ve kaderini öğrenmesine engel olur, ona kendi annesi ve babasını aramasını ama aynı zamanda onlardan kaçınmasını emreder. Oidipus, Korint'ten kaçarak Thebai'ye gider. Yolda, bilmeden gerçek babası Kadmos ile karşılaşır ve onunla çıkan bir anlaşmazlık sonucunda Kadmos'u öldürür. Thebai şehrine vardığında, şehri bir siren olan Sphinx tarafından tehdit edilen insanların korku içinde yaşadığını öğrenir. Sphinx herkese şu soruyu sormaktadır. Sabahları dört ayaklı, öğleden sonra iki ayaklı ve akşamları üç ayaklı olan şey nedir? Cevaplayamayanların ölümüne neden olan bu soru, Thebai şehrini korku içinde bırakmıştır. Oidipus, Delphi Oracle'ının kehanetini yerine getirerek Sphinx'in sorusunu çözer: İnsan. İnsan, hayatına dört ayaklı olarak başlar, öğle vaktinde iki ayaklı olarak yürür ve akşamları üç ayaklı olarak baston kullanır. Sphinx, yenilgiye uğrayarak şehirden uzaklaşır. Oidipus, Thebai halkının kahramanı olarak karşılanır ve Thebai kraliçesi Jocasta ile evlenir. Ancak Oidipus'un zaferi ve mutluluğu kısa sürer. Thebai şehrine veba salgını gelir ve kahin Tiresias, şehri bu felaketi ancak Oidipus'un kehanetle yüzleşmesi ve şehirden ayrılmasıyla kurtarabileceğini söyler. Oidipus, gerçeği öğrenmek ve şehri kurtarmak için Delphi Oracle'ına başvurur. Delphi Oracle, Oidipus'un annesi ve karısı Jocasta ile olan ilişkisini, kendi babasını öldürdüğünü ve korkunç kehanetin tam olarak gerçekleştiğini açıklar. Oidipus, bu dehşet verici gerçekle yüzleşir ve Jocasta intihar eder. Oidipus, kendi gözlerini kör eder ve Thebai şehrinden sürgün edilir. Bu trajik hikaye, insanın kendi kaderiyle nasıl savaştığını ve tanrıların kaçınılmaz iradesi karşısında nasıl çaresiz kaldığını anlatır.
Oidipus'un kahramanlık yolculuğu, mitolojik bir trajediyi ve insanın kendi kaderiyle yüzleşmesini simgeler.